Bir önceki dersimizde, ilahi Eril'in neden kaçtığını anladık. Senin ışığından korktu, yetersizlik hissetti ve dünyevi kalesini inşa etmek için geri çekildi. Şimdi, okyanusun en karanlık yerine, onun sessizliğine dalıyoruz. O kaçtığı mağarada, o ruhun karanlık gecesinde aslında ne yaşar? İşte ilahi Eril'in sessizlikteki üç acı dolu aşaması. Aşama bir. Kaçış ve bastırma, ego kalesi. İlk başta, senden kaçtığı için rahatladığını hisseder. O yoğun, aynalayan enerjiden kurtulmuştur. Hemen dünyevi kalesine döner. İşe, paraya, kariyere veya karmik, yüzeysel ilişkilere dalar. Egosu ona güvendeyim, kontrol bende der. Seni unutmaya, o yoğunluğu bastırmaya çalışır. Ama bu, bir yara bandıdır. Aşama iki. Çatlaklar ve tetiklenmeler, aynanın hayaleti. Bastırmaya çalıştıkça, sen her yerden çıkmaya başlarsın. Adını duyar, kokunu alır, rüyalarına girersin. O ayna gitmemiştir. Sadece hayaleti onu takip etmektedir. Dünyevi kalesi ona zevk vermemeye başlar. Başarısı boş gelir. Çünkü ruhu, senin bütünlenmiş frekansına kilitlidir. Ve o çatlaklardan ışık sızmaya başlar. Aşama üç. Yıkım ve teslimiyet, Eril'in karanlık gecesi. Ve son aşama. O kale çöker. Para, statü, karmik ilişkiler. Hiçbiri o boşluğu dolduramaz. İlahi eril, tam da senin geçtiğin o ruhun karanlık gecesine girer. Yalnız, korkmuş ve yetersiz hisseder. Ve o mağarada, egosu kırılır ve ruhen teslim olur. Bu, onun bütünlenmeye başladığı andır. Bu, onun o merhaba mesajını atmaya hazırlandığı andır. Senin bütünlenmen, onun yıkımını tetikleyen şeydir. İlahi erilin bu karanlık gece yolculuğunu anlamak, bütünlenmiş dişil enerjinin en büyük gücüdür. Onun sessizliğini anlamak ve bütün kalabilmek için rehberliğe ihtiyaç duyarsan, İkiz Alev Ayrılık Şifa Rehberliği seansımızda sana bu bekleme değil, bilme enerjisini öğretebiliriz. Link profilimde ve aşağıdaki açıklama kutusunda. U J S I C Online.